İtfaiyeye haber verelim. Çekiyorum ya şu an.
Belki haber vermişlerdir.
O ses onun zaten. Değil mi? Geliyor bak, değil mi? Arkadaşlar bugün otuz Ağustos iki bin yirmi. Yine eski sanayi problemi devam ediyor gördüğünüz gibi. Tam orta yerde bir yerde bir yangın var. Gökyüzüne doğru çıkan yangın, yani şu anda itfaiye araçları da yangın yerine gelmiş durumda. Maalesef eski sanayi projemiz dört gözle kendisiyle ilgilenecek yetkilileri bekliyor. otuz Ağustos'umuzda tebrik ederim.